Niksar'ımızın güzel cevizi bu. 10 senedir kırıyorum. Evet. Eskiden sergen varmış. Şimdi evlere veriyorlar. Herkes evinde kırıyor şimdi. Vallahi günde 3 çuval kırıyorum ama 2 çuvaldan 40 kilo geliyor. Zor da değil. Yapana kolay yani. Hepsi de iyi. Her mahallede kıran var yani.
He, Niksar'da çok kırar, hep kırarlar.
Hep kırıyorlar. Herkes kırıyor. 2 günde, 3 günde evinin işini göre gene kırıyorum yani. Kilosu 8 milyon. Memnunum. Memnun olmasam almam. Evde oturacağım ama boşta niye ceviz alayım kırayım, ne yapayım?
Yap ablacığım ha. Canım ablam. 2 senedir kırıyorum. Evet. Evime getirip kırıyordum. Evet, kırıyorum. Sabahın birinde başlıyorum. Öyle kırıyorum. Akşama atar kızıyorum. İki çuval kırar atarım.
Ceviz de bitti.
Niksar'ımız Türkiye'nin en büyük ceviz üreticilerinden bir ilçedir. Tarihi bir başkenttir. Burada ceviz kırımı Eylül ayı dediği zaman Niksar'ımızın yerli cevizi, coğrafi işaretli yerli cevizini bizim ablalarımız, annelerimiz, yengelerimiz sokaklarda, evlerde kırarlar. Bizim burada bir sektördür bu. Hem kıran kişiye bir gelir kapısı olarak sağlanır. Aynı zamanda burada kırılan cevizler de, Niksar'ımızın cevizleri paketlenerek Türkiye'nin 81 vilayetine dağıtılır.
Geliyor mu? Sen kabuklu cevize giriyor musun, girmiyor onu öğreneceğim. Kabuklu.